Nokia'nın bir modeli. Bayağı temiz. Kaç var acaba ya? Flaşı var, kamerası var. Ne kadar abi?
Ben mi 100 lira der mi?
100 lira çok abi ya.
Sen ne verin baba?
30 vereyim abi. Bataryası da yok.
30 ise 50 diyor. Ne olacak yani? 50 de git al, al da git 50 al da git 50 git 50 50. Sen ne verin 50 verdik. Ya 50 100'den 50 yedin daha hayırlı olsun.
Abi 50 lira da değmez ya. Bataryası da yok herhalde.
Abi ne kadar mısın onlar?
30 kağıt ver lan.
20 vereyim.
Ya atla git, atla git. Al, al da git, al da git. Al, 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 hadi. Ver.
Abi bu dayı bayağı iyi ha. Al da git al da git diyor her şey. Tamam 30 lira.
Ha işin rast gelsin. Olsun olsun olsun. Hadi. Şeyle olmaz mı ha şeyle?
Abi olmaz ya.
5 daha vereyim mi?
Tamam ver hadi 5 lira daha.
5 daha vereyim dur. Dur sana ecelinden vereyim dur. İşin rast gelsin.
Eyvallah dayım benim.
Allah memleket versin. Hadi.
Dayı çok iyi ya.